Türklerin ilk kadın generali Kurmancan Datka. Dağların kraliçesi olarak tanınan Türkistan tarihinin efsanevi ismi Kurmancan Datka, Kırgızistan halkını bir araya toplayarak ilk kadın general olmuştur. Siyasette adından çokça söz ettirmiş ve Ruslarla mücadelelere girmiştir. Savaşçı kişiliğinin yanı sıra sanata olan sevgisiyle de tanınmış, Zinet mahlasıyla şiirler kaleme almıştır. İşte günümüzde dahi dillerden düşmeyen hikayesiyle Kırgızların Ulu Datkası. Kurmancan daha çok küçükken babası onu arkadaşı Törekul'un oğlu Kulyesit ile nişanlar. Aralarındaki dostluğun güçlenmesini istemektedir. Zamanı geldiğinde ise henüz 17 yaşında olan kızını Kulseyit ile evlendirir. Yaklaşık bir sene evli kalan Kurmancan evliliğinden de eşinden de memnun değildir. Mutsuzluğu günden güne artmaktadır. Doğup büyüdüğü yerlere özlem duyar ve dilinden şu heceler dökülür. Yükselip gün çıksa gölgelerin dalı yok. Bahar yeşillenip geldiğinde gül açacak bağı yok. Gökyüzündeki 7 ile benim ile 8 mi? Bahtı kara Kurmancan, evlendiğin senin dengin mi? Eşinin kendisine göre olmadığını anlayan Kurmancan daha fazla evli kalmak istemez. Baba ocağına geri dönmeye karar verir. Daha çok genç olan Kurmancan'ın kaderini değiştiren bu kararı onu ileride çok büyük bir komutan yapacaktır. Yaşadığı dönemin sert kanunları ve yapılacak dedikoduları göze alır ve günlerce sürecek yollara düşer. Ailesi baba ocağına dönen kızlarına sevgiyle kucağını açar. Kurmancan'ın ailesi çıkan söylentilerinden kızlarını korumaya çalışır. Kısmen de başarırlar. Yaşanan bu olayın üzerinden bir yıl geçmeden Kurmancan'ın babası vefat eder. O yıllarda Hokand Hanlığı'na bağlı olan Alay bölgesini yöneten Alimbek Datka, Kurmancan'ın cesaretine, kararlı duruşuna hayran olur ve onunla evlenmek ister. Fakat hala evli olan Kurmancan, Alimbek'e karşı bir şeyler hissetse de bu durumdan kaçınır. Alimbek'in ise pes etmeye niyeti yoktur. Ne yapıp ne edip senede bir kere toplanan Kadılar Mahkemesi'ni toplamayı başarır. Eşiyle çoktan ayrılmış olan Kurmancan'ın hukuken boşanmasını sağlar. 1831 yılında Kurmancan ile Hokand Alay Komutanı Alimbek hayatlarını birleştirir. Mutlu bir yuva kuran çiftin 5 oğlu 2 de kızı olur. Hokand Hanlığı neresidir? Bugünkü Özbekistan, Kırgızistan, Kazakistan, Doğu Türkistan sınırları içerisinde kalan bir alanda 1709 ile 1876 yılları arasında varlığını sürdürmüş olan bir hanlıktır. Kurmancan'ın yönetimde söz sahibi olması. Kurmancan eşi Alimbek ile beraber Hokand Hanlığı'nda vuku bulan olayları ve siyasi faaliyetleri yakından takip etmeye başlar. Alimbek görevi gereği sarayda olmadığı dönemlerde Kurmancan eşinin yerine geçer ve eksikliğini hissettirmez. Kırgız halkına liderlik yapmaya başlar.
Fakat Kurmancan ile Alimbek'in bu mutlu birlikteliği çok sürmez. Hokand Hanlığı'nın sürekli el değiştirmesi, işgal edilmesi gibi durumlardan ötürü ortalık iyice karışmıştır. 1862 yılında Alimbek Datka'nın Hokand Sarayı'nda olduğu bir gün düşmanları tarafından suikaste uğraması sonucu yaşamını yitirir. Alimbek Datka'nın koltuğu boş kalmıştır ve yerine Kurmancan'dan başka geçebilecek vasıfta kimse yoktur. Datka'nın kelime anlamını merak eden arkadaşlarımız vardır. Datkan, Kırgızca general anlamına gelen bir kelimedir değerli arkadaşlar. Eşinin yerine geçen Kurmancan, Hokand Hanlığı ile tüm bağını kopararak güneydeki Kırgızların başına geçer. Savaşçı kimliği, adaleti ve halkına olan sevgisi onu unutulmaz bir kadın lider yapacaktır. Kurmancan Datka'nın siyasi bakış açısı oluşmasında Alimbek Datka'nın rolü ve emeği çoktur. Alimbek kendisini Hokand'a götürmüş, siyasi ve sosyal faaliyetlere katılmasını desteklemiştir. Eğer eşi desteklemese ve bilgileri aktarmasaydı Dağların Kraliçesi bugün saygı ve hürmetle anılan bir komutan olmayacaktı. Eşinin ölümünden sonra Kurmancan etrafında Batır adı verilen savaşçı gençleri bir araya toplar ve ordu kurar. Dönemin güçlü devlerinden olan Hokand Hanlığı ve Buhara Emirliği Kurmancan'ın askeri gücünden dolayı varlığını kabul etmek zorunda kalır. Beyliği tanımalarında etkili olan bir diğer neden ise Kudayar Hanlığı'nı korumak için gerekli gücün Kurmancan olduğu düşüncesidir. Biraz önce Batır diye bir kelime kullandım. Batır ne demektir merak eden arkadaşlarımız olacaktır. Batır kelimesi kahraman anlamına gelmektedir. Datka ünvanını alması, yani general ünvanını alması. Hokand Hanı Kudayar Han ile Buhara Emiri Seyyid Muzaffer Kurmancan'ı Oş'ta ziyaret ederler ve Alimbek Datka'nın yerine üvey oğlu Carkınbay'ı getirmek istediklerini dile getirirler. Carkınbay bu teklifi kabul etmeyince aday olarak tek Kurmancan kalır. Böylece Datka ünvanı ile şereflendirilen Kurmancan hanlıktaki tüm devlet işlerinde aktif rol oynamaya başlar. 1865 yılında Kudayar Han'ın tekrar iktidara gelmesinden sonra Kurmancan Datka payitahta davet edilerek misafir edilir ve oğlu Oş vilayetinin beyi olarak tayin edilir. Tam da bu yıllarda Rus İmparatorluğu Türkistan topraklarını işgale başlar. Böyle bir dönemde Hokand, Hive, Buhara hanlıkları arasında uyuşmazlıklar yaşanmaktadır. İç karışıklığı fırsat bilen Ruslar 1875 yılında Hokand Hanlığı'na saldırır ve bir sene içerisinde hanlığı tamamıyla ele geçirir. Ele geçirilemeyen tek bir bölge vardır. O da Kurmancan Datka'nın yönettiği Alay bölgesidir. Kırgız halkı silahlanmış bir şekilde Datka'nın komutasında topraklarını koruma mücadelesi vermektedir. Fakat içlerindeki hain yüzünden Kurmancan Ruslara esir düşer. Ordunun başındaki Rus General Skobelev Kurmancan'a barış teklifi sunar. Datka ise bazı şartlar karşılığında teklifi kabul eder.
İşte Datka'nın şartları. Rus ordusuna karşı isyana iştirak eden Kırgızlar cezalandırılmayacak. Savaş esirleri serbest bırakılacak. Memleketlerine dönmelerine müsaade edilecek. Mal ve mülkleri müsaade edilmeyecek. Savaşta zulüm gören halktan alınacak vergi miktarı da aza indirilecek. Yerli halkın hukuku sınırlandırılmayacak. Dini inanç ve ibadetler sınırlandırılmayacak. Bölgedeki cami ve medreseler yıkılmayacak. Yerli halkın örf ve adetlerine müdahale edilmeyecek. İki taraflı imzalanan anlaşma sonucunda Kırgızlar ile Hokand Hanlığı Ruslara teslim olacak. Türkistan halkı fazla vergi ödemeyecek. Dini, dili ve kültürlerini yaşamakta özgür olacaklardır. Bu anlaşma Kırgız halkının geleneğini önemli derecede etkileyecektir. O yıllarda 65 yaşında olan Kurmancan Datka Rus generalinin hayranlığını kazanmıştır. Skobelev ona alay çariçesi yani dağların kraliçesi unvanını vermiştir. Her şey yolunda giderken Rusların en küçük oğlunu yani Kamçıbek'i kendilerine karşı çıktığını, kurallara uymadığı gerekçesiyle asacağını öğrendiğinde kahrolur. Rus generali oğlunun idamını Kurmancan'ın bizzat izlemesini ister. Datka ise üzüntüden her ne kadar perişan olsa da evladının şehit olacağının farkındadır. 85 yaşına gelen Kurmancan'ın artık direnecek gücü kalmamıştır. Son bir defa annelik içgüdüsüyle oğluna şu cümleler ile veda eder. Oğlum, metanetli ol. Ecdadına bak. Hangisi sıcak yatağında ruhunu teslim etti? Sen de şimdi onlardan biri olacaksın ve şehadet şerbeti içeceksin. Bu herkese nasip olmaz, unutma. Böylece çok sevdiği oğlunu ebedi diyara yollar. Bu acı olayı yaşadıktan sonra akşam oğlunun mezarına gider ve şunları söyler. Ne mutlu ki sana şehadet şerbetini içtin ve beni de bir şehit anası yaptın. Tarihte ismini ilk Müslüman siyasi lider kadın olarak yazdıran Kurmancan Datka 1 Şubat 1907 tarihinde Madıköy'ünde küçücük odasında hasır bir yatakta son nefesini verir. Türbesi Oş bölgesine bağlı Kiçi alayındaki Sarı Mazar mezarlığındadır. Vefatından sonra bile kendisi hakkında efsaneler dillerden dile dolaşır. Tiyatrolardan sinemalara birçok sanat alanında hayatı konu olarak işlenir. Kırgızistan'da caddelerden sokaklara ismi verilirken Datka Kırgız para birimi olarak somunda yer alır. Çok başarılı bir hayata sahip kadın bir generalin hayatından bahsettikten sonra Sayın Özlem Yılmaz'dan bahsetmek olmazdı. Kendisi Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk kadın generalidir. 1976 yılında İstanbul'da doğdu. 1997 yılında Kara Harp Okulu'ndan Jandarma Teğmen rütbesiyle mezun oldu. İlk kıta görevi Silopi'deki 23. Piyade Tugayı'nda takım komutanlığıydı. Jandarma Albay rütbesiyle Jandarma Genel Komutanlığı Aile İçi Şiddetle Mücadele ve Çocuk Şube Müdürü olarak görev yaptı. 2022'de Tuğgeneral rütbesine terfi ederek Jandarma ve Sahil Güvenlik Akademisi Başkan Yardımcısı olarak atandı ve Türkiye Cumhuriyet tarihinin ilk kadın generali oldu. Evli ve iki çocuk annesidir. Değerli dostlar, bugün sizlere tarihinde çok başarılı olmuş kadın generallerden bahsettik.
Bu ve benzeri videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Tekrar görüşünceye değin hoşça kalın.